Saygıdeğer arkadaşlarım, bıdığımız hızla iyileşiyor. Bugün ıslak mamasını da yiyebildi. Üsküdar Belediyesi Minik Dostlar Kliniği'nin deneyimli, bilgili, ilgili veteriner hekimleri saygıdeğer Kübra Hanım ve İbrahim Bey çok uygun bir tedaviyle sağlığına kavuşturuyorlar bıdığımızı. Bugünün en çok medyada tartışılan konusu ne arkadaşlar? Kaçak ve de haram sarayın kaset tutsağı arkadan bohçalının C I A'dan, Thomas Barrack'tan, Abdullah Öcalan'dan aldığı bir buyruk üzerine meclisteki bu adına açılım Kardeşlik Komisyonu dedikleri B O P Komisyonu'nun Öcalan'a İmralı'ya giderek orada ayar alması değil mi arkadaşlar? Bohçalı öylesine bu işe sadakatle sahip çıkıyor ki kimse gitmezse ben giderim diyor. Tabii ona öyle dediren bir taraftan da şu anda yerli sahibi olan, efendisi olan Tayyip. Yani bunu öne sürüyor arkadaşlar. Ateşteki kestaneyi kendi eliyle çıkarmıyor. Maşa olarak bunu kullanıyor. Bu böylesine zavallı. Yani kendi başına bir inisiyatif koyabilecek hali yok. Daha önce de söyledik. Tayyip, onun eski metin yazarı Aydın Ünal, Süleyman Soylu kasetini izledik. Ali Bulaç, içimiz bulandı, midemiz bulandı diyorlar. Yani kasetini yayına koyuverdikleri anda bu bohçalınan hafız bırakalım sokağa çıkmayı, evinin perdelerini bile açamayacak duruma gelecek. Onu bildiği için artık acınası bir kukla, bir emir kulu. Hem Amerika'nın karşısında emir kulu, hem içeride Tayyipgillerin karşısında bir emir kulu. İşte bir yürüyen ceset olarak bunu böylesine kullanıyorlar arkadaşlar.
Ve bu işe büyük bir heveskarlıkla dalan bir de kim var arkadaşlar? Tayyip'in mamalayarak satın alıp daha önce kurmuş olduğu Has Parti diye partisinden koparıp yörüngesine aldığı, emri altına aldığı Numan Kurtulmuş var değil mi arkadaşlar? Ya bu adam kendisine güvenmiş, bel bağlamış, onunla birlikte parti kurmuş arkadaşlarını bir çırpıda Tayyip'in maması üzerine sattı. Tayyip'in kucağına zıpladı ya. Bu böyle bir adam işte. O da bir büyük heveskar arkadaşlar. O da devşirilmiş. Bir de geçen gerçek iç yüzünü ortaya seren bir leş üslupla saldırıda bulundu değil mi? Bu B O P açılımına karşı çıkanlara. Ne dedi? Çakallar dedi. Evet arkadaşlar, bunların iç yüzleri böylesine cüruf, yani geriz dolu yani. Ve bu işe büyük bir heveskarlıkla sahip çıkan kim var bir de? Amerika'nın Tayyip sonrasına hazırladığı Silivri'deki İmam'ın oğlu Ekrem'le yeni C H P'nin şefi Sorosçu Kemal'in çömezi ve hatta on üç yıl boyunca çanta gibi yanında taşıdığı amigosu Özgür Özel var değil mi arkadaşlar? Ama işte hep söylediğimiz gibi C H P tabanı aşağıya doğru inildikçe gerçek anlamda Mustafa Kemalci, Kuvayi Milliyeci, laik cumhuriyete bağlı insanlardan oluşur arkadaşlar. Tamam, Amerika yukarıdakileri devşirip en tepeye zıplatabiliyor. Ama aşağıdakilere hükmetmesi mümkün değil. İşte burada da İmam'ın oğlu Ekrem ve Özgür Özel'in bütün ısrarına rağmen komisyona verdiği on üyeden yedisi medya yansıyan haberlere göre Öcalan'ın ayağına gitmeyi kabul etmiyor. Onun üzerine M Y K'ya havale ediyorlar işi. M Y K'da da bir karar şu ana kadar oluşturamamışlar arkadaşlar. Orada da bu iş tartışılıyor.
Evet arkadaşlar, Öcalan ne demişti? Bohçalı'yı bu noktaya ben getirdim. Benim emrim üzerine bu açılımı başlattı demişti arkadaşlar. Ve o komisyon İmralı'ya benim ayağıma gelmezse cehennemi yaşatırım onlara demişti. Evet arkadaşlar, işte bu buyruğa uyuyor bunlar. Bize göre ne yapılmalı? Evet, bu Amerikan devşirmeleri, bu Bohçalı kendi deyişiyle yanına üç arkadaşını almalı, Tayyip'in Kurtulmuş Numan'ı ona eşlik etmeli, bir de Özgür Özel ki şu anda akıldaneliğini yapan T R yedi yüz beş kod numaralı S I A ajanı Sezgin Tanrıkulu'nu alarak Öcalan'ın ayağına gitmeli. Ona saygılarını, hürmetlerini sunmalı, emrine amadeyiz demeliler arkadaşlar. Oraya gitmeye en çok layık olan, yaraşan bunlar. Halkımız da bunların gerçekten ihanet dolu iç yüzlerini görmeli. Yahu biz bu T R yedi yüz beşin bir ajan olduğunu iki bin on beş T R T konuşmalarımızda açıkça ortaya koyduk ya. Arşivde, kayıtta var. Ya bu siyah kodlamış ya T R yedi yüz beş diye bu Sezgin Tanrıkulu'nu. Bununla kıyasladığımızda Tuncer Bakırhan, Mithat Sancar bile çok daha namuslu ve dürüst kalır. Niye? Hiç değilse neyse öyle o adamlar ya. Ama bu ikili oynar böyle. S I A bunu sen C H P içinde oynayacaksın diye görevlendirdi. Ya Türkiye'nin durumu işler acısı arkadaşlar. MİT'in başına kimi getirdi? Tayyip, Kalın İbrahim'i değil mi? E S I A onu da ajanlaştırmış. T R üç yüz yirmi altı diye ona da kod numarası vermiş ya. Girin Google'da arama motoruna, yazın bunları. Karşınızda bu devşirmeler çıkar ya. Türkiye bu hallerde arkadaşlar ya. Bu hallerde. Bu kardeşlik, demokrasi, terörsüz Türkiye filan dedikleri arkadaşlar, Hiç kuşkunuz olmasın. Türkiye'nin Irak gibi, Libya gibi, Suriye gibi yapılmasını öngören, öyle bir yolu açan B O P açılımıdır arkadaşlar. Bu kesin gerçek, matematiksel bir kesinliğe sahiptir. Hiç aklımızdan çıkarmayalım bunu. Saygıdeğer halkımız, her şey senin anlayışına, kavrayışına, idrakine kalmış. Bu meclistekiler, bu peşinden koştukların, bel bağladıkların, lider sandıkların, inanın dün de belirttiğim gibi benim bu bıdığımın kuyruğundaki bir tek kıl kadar varlık değeri taşımazlar bizim gözümüzde. İşte bunlardan daha aşağı düşürmeyeceksin kendini. Hazreti Muhammed çağının Mekke döneminde devrimcisi. Ne diyor? Aklını kullanmayanlar hayvandan daha aşağı bir dereceye düşürürler kendilerini diyor. Ne yazık ki seni de bu hallere düşürdüler. Uyan gaflet uykusundan, kan uykusundan. Kalın sağlıcakla.